final sınavı geldi zamanı. Öğrenciler gelip soruyorlar. Hocam bilmem ne kitabından soracak mısınız? Ben projektör görmüş tavşan gibi kalıyorum. Diyorum ki Allah aşkına arkadaşlarına söyleme diyorum. Bu Allah Allah ki diyor herkes de kitabın fotokopisi. <laughs> Kollarının altı kitap fotokopisi doldu. Çalıştılar çalıştılar geldiler. Sınavı hazırlamak benim altı ayım aldı. Beş dakika sürdü sınav. Benim altı ay üzerinde düşündüm. Ya bunu sorayım mı bu mu falan. Beş soru internette dolaşıyor. Geçenlerde Tufan yollamış bana. Hocam internette dolaşıyor diye. Amerikalı profesör yaptı diyorlar bir yıldır dolaşıyor. Ben sınavı üç buçuk yıl önce yaptım. İki tane soruyu söyleyeyim size. Sadece iki soruyu. 5 dakikada bitti sınav. Organizasyonun bütününü görebilme diye bir madde vardır. İşletme fonksiyonları, RG, finans, insan kaynakları, pazarlama, RG neyse. Kesin soracağım ona göre dedim. Hepsi ezberlemişler. Soru şu. Soruyu büyük bir dikkatle okuyun. Kalın harflerle yazıyor. Birazdan sorduğum soruyla sizin gerçekten büyük bir herhangi bir şeyin bütününü görüp göremediğinizi ölçeceğim ona göre diye kocaman yazdım. İngilizce yapılıyor sınavlar soru şu. Jennifer'ın babasının beş kızı vardır. A Lala, B Lulu, C Lele, D Lili. E şıkkı mantık sırasını sakın kaçırmayın dedim. Babanın mantık sistemini sakın kaçırmayın. Ve 5. kızın adını E şıkkına yazın. Birkaç öğrenci Jennifer yazmış. Soruda diyor ki Jennifer'ın babasının 5 kızı vardır. Çocukların hepsi bu ya Lolo'dur ya Lolo'dur. Direkt öğren Lolo çizgi Lolo. Sınavdan sonra bizimkilerden bir çocuk geldi çok çakal bitip, Hoca dedi ya bu ne sınav herkes onu konuşur. Ben tebriğe geldim sağol. Sen hocam dedi o kadar saf değiliz. Dedim. İkinci soruyu ne yaptın döndü. İngilizce'de Ö harfi yok Lolo olacak değil mi? <laughs> amcam çözmüş olayı diyor ki <laughs> o kadar da emin ki Lolo değil mi diyor dedim Lolo evet. Beşinci soru 50 puanlık soru. Final sınavını düşünün ve 50 puanlık bir soru düşünün. İletişim sorusu kesin soracağım dedim. Kitapları okumuşlar ezberlemişler. Alıcı varmış verici mesajlar kodlanıp gidiyormuş geliyormuş falan filan. Çocuklar onları anlatmışlar. Dürtü, ikilem, güdü müdü ezberletmişler. İletişim sorusu şu. 5 yıldır bu okulda öğrencisiniz. 5 yıldır sınıflarınızı temizleyen, benim her sabah kapıda gördüğüm müstahdem bir hanım var. Adı soyadı burada kocaman yazıyor. Soyadını yazmanıza hiç gerek yok. Sadece adını yazın nokta. Sınıf şok. Biri elini kaldırdı. Hocam dedi ben yanlış mı anladım nedir? Yani dedi şimdi o kadınla adı Hatice ise. Şu anda dedi ben buraya Hatice yazarsam final sınavını mı geçiyorum? Bak dedim ne kadar basit. Yaz Hatice'yi geç sınıfını dışarı çıktım. İçeriden konuşmalar geliyor. Beyler, kadının adı ne? Beyler, kadın Beyler bak bilen lütfen arkadaşlar 50 puan ya. Arkadaşlar kimse mi bilmiyor? Beyler kağıtları bir gösterin bakalım. Ben dışarıda duyuyorum bütün konuşmaları. Çıkardılar kağıtları. Kimsenin kağıdında kadının adı yok. Beyler hocaların adını biliyorsunuz. Kızların adını biliyorsunuz beyler sınav oluyoruz zannediyorlar. Ders alıyorlar içeride. Ben dışarıda bekliyorum. Konuşmalar kesildi. Ben girdim içeri. Bitirenler versin dedim. Zaten 5 dakikada bitti sınav. Verdiler kağıtları. Sınıftaki Ukraynalı, Çinli, Türk, Kıbrıs Türk'ü hiç kimse o kadının adını bilmiyor. Tek bir öğrenci ne yazmış kağıda biliyor musunuz? Hem de beni ikaz ettiler bu çocukla ilgili. Hocam şöyle adam olmaz, böyle kavgacı. Kağıda ne yazmış biliyor musunuz? Battı balık yan gider. Allah Allah. Şimdi o soru battı balık yan gider. Türkçe. Hocam benim İngilizcem şimdi anlatacaklarıma yetmez. Ben o yüzden Türkçe yazıyorum demiş. Not vermeyeceğinizi de biliyorum. Çünkü yönetmeliğe göre Türkçe yazdığın sıfır puan. Cevabı doğru yazsın sıfır. Hocam önce size çok bozuldum. Niye biliyor musunuz? Ne sorsanız iletişimle ilgili benim cepler dolu hocam şu anda diyor. Ben cepleri de doldurdum diyor. Ne sorsanız çıkarıp yazacaktım. Ben İngilizcenin iyisini bilmem hocam diyor. İngilizce eğitim verilen bir koleji bitirmiş. İngilizce eğitim verilen bir üniversiteyi bitiriyor. Hiçbir İngilizce anlamam, hiçbir metni anlamam, seyrettim hiçbir şey anlamam. Sınavdan önce sorarım arkadaşlarıma 10-15 yıldır. Bu herif ne sorar derim, söylerler. Çizerim onları, koyarım cebime, sınavda da çizerim, çıkınca atarım çöpe giderim. Hocam önce sana çok bozuldum, sınıfta kalıyorum çünkü. Hocam sonra bir şey fark ettim. Hocalardan hangisinin adını sor, yazarım. Memleketini futbol takımını sor yazarım. Çünkü çıkar ilişkim var diyor. Hocam o kadını ben 8 yıldır görüyorum. Bir kere suratına bakmadım. Ben öyle bir adammışım ki yazmış oraya. Çıkar ilişkim yoksa insanların suratına bakmıyormuşum. Hocam sana bir söz demiş. Bu sınavdan çıkacağım iki ay daha bu okuldayım. Gider gitmez o hanımın adını öğreneceğim. 2 ay içeri girer çıkarken gözlerine bakarak adını söyleyerek günaydın, iyi akşamlar diyeceğim. Hocam sınıfta kalıyorum ama sağ olasın demiş. Yönetmeliğe göre not veremezsiniz. Zaten cevabı da bilmiyor. 50 üzerinden 50 aldı ve sınıfını geçti. Ben kadının adını sormadım. O öğrenmesini istediğim şeyi öğrenmiş. İki gün sonra o hanım geldi odama. Hatta iki üç gün önce telefon açmış. Can dostumdur benim. O müstahdem hanım. Hellim peynirini koydu benim masanın üstüne. Onun maaşından en fazla o hillin peyniri parası artar zaten. Hoca dedi ben sana bir şey için teşekkür edeceğim. Nedir? Öğrencilerin hiçbiri dedi benim varlığımın farkında değildir hocam dedi. Ben hep kapının orada olurum şurada burada. Siz dedi doğru mu bilmiyorum. Son sınıflara sınavda benim adımı sormuşsunuz hocam dedi. Hazırlıklar birler ikiler herkes öğrenmiş. İki gündür dedi. İçeri giren çıkan bütün öğrenciler gözlerime bakıyorlar. Adımı söyleyerek iyi akşamlar, günaydın diyorlar. Hocam ben hiç kendimi bu kadar insan hissetmemiştim dedi.